أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bakara suresi 156. Ayetle karşınızdayım.
Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Okumuş olduğumuz ayeti kerimede dikkatimizi çeken ilk kavramımız israf kavramı.
Hepimiz aç kalkacağız sofradan. Sonrasında ezan okundu.
Yutarsam orucum bozulur. Yutmazsam sahneyi nasıl devam ettireceğim bilmiyorum.
Baktı ki şekerler ve su duruyor. Oruç mu tuttun dedi. Evet öğretmenim, tutmadan olmazdı ama dedim.
Benim için en unutulmaz Ramazan kokusu <laughs> demeliyim belki de. Sahura kalktığımda annemin yaptığı ketenin kokusuydu.
Hayatımızın geri kalan kısmına, geri kalan aylarına, yani 11 aya da yayabilmeyi nasip eylesin diyorum.